Günaydın. Almile'yi okula gönderdik. Hava çok karanlıktı Almile okula giderken, sabahın 7'sinde çünkü okula gidiyor. Ben de o yüzden biraz kahve içip kendime gelmeyi bekledim. Şimdi temizlik yapacağız bugün.
Anne bir şey diyeyim mi?
Miranda burada.
Ben de yapacağım seninle.
Evet, Miranda benimle yapacak. O zaman sen içeriği temizle, ben de burayı temizleyeyim, tamam mı? İçeriği topla sen de.
Anne orası çok dağınık değil. Ben evi süpüreyim.
Evi süpürürken ben sana çağırırım, yardım isterim. Tamam mı? Şu an daha süpürmeyeceğiz, en son. Şimdi neden vlog çekmiyordum? Birkaç kelime bununla ilgili konuşmak istiyorum. Montaj programı sebebiyle vlog çekemiyordum. Çünkü montaj programında çok büyük sıkıntılar yaşadım. Montaj programım çok fiyatı yükseldi. Yurt dışı bazlı, yani dolar bazlı bir program olduğu için fiyatı çok yükselmişti. Fiyatı gene önemli değildi. Bir şekilde alabileceğimiz bir miktarda ama bu montaj programı ile ilgili çok fazla sorun yaşamıştım. Bu bana hediye bir montaj programıydı ve yaklaşık 4 senedir kullanıyorum. Ama şöyle bir şey var ki bir senesi zaten hediyeydi. Ondan sonraki senesini kendim satın aldım. Ve ondan sonraki senede otomatik olarak bize sormadan kendi kendine bankamızdan parayı çekerek tekrar üyelik alan bir şey oldu. Montaj programıydı. Bu sebepten bir kartımızı kaybettik biz, yani kapattırmak zorunda kaldık. Bu 4. senem olacaktı montaj programını kullandığım. Ama maalesef banka bilgilerini otomatik kaydettiği için ve bunu silemediğimiz için tekrardan Halis almak istemedi. Çünkü bu yüzden dediğim gibi kartını kapattırmak zorunda kaldı. Hatta kapalı olan karttan tekrar çekti ve banka ihmalkarlığından dolayı bankaya başvurmak zorunda kaldık ve banka tabii ki biz haklı olduğumuz için parayı bize geri verdi falan filan, böyle uzun bir hikayesi var. O yüzden tekrar güvenemedik bu programa ve satın almadık. Sebepten dolayı da tekrardan programı satın alıp böyle bir riske girmek istemediğimiz için de tamam anneciğim, montaj programı olmadığı için vlog çekemedim. Çok montaj programı aradım. Bir türlü bulamadık. Halis bir tane buldu şimdi. Onu kullanacağım. İnşallah o da güzel bir programdır. İnanın bilmiyorum yani nasıl bir şey olacağını. İlk defa bu vlogta deneyeceğim. Bundan sonra her gün vlog çekeceğim ama inşallah dediğim gibi montaj programı bize bir sıkıntı çıkarmaz ise. Çıkarmayacağını düşünüyor eşim ama inşallah öyle de olur.
Anne bunu benim odama biliyor musun? Yatağı toplayacağım da. Senin için.
Ne yapacağım?
Yatağı toplayacağım senin için. Ben öğrendim.
Benim için yatağı toplayacakmış. Öyle, bugünden itibaren her gün vlog gelecek arkadaşlar.
Anne evimiz.
Anne su geldi. Ben o arada yatak odasının banyosunu hallettim. Orası çok küçük olduğu için orada çekemedim. Ebeveyn banyoyu. Paris'ten deterjan istemiştim. Şöyle deterjanı almış. Hemen çamaşır yıkamamız lazım. 2 tane de ıslak mendil almış böyle. Bilmiyorum bu markayı hiç. Değişik bir marka. 2 adet de cips almışlar. Vallahi şimdi bir şeyler atıştıracağım. Ben daha kahvaltı yapmamıştım. Sigara böreği yapmıştım dün. Instagram storylerimde görmüşsünüzdür takip edenler. Etmiyorsanız Instagram sayfamı takip edin lütfen. Kayınvalidem de börek göndermiş. Şimdi bunun üstüne onları koyacağım. Şöyle çok göndermiş ama. Şimdi oturup börek yiyeyim biraz. Çünkü daha hiçbir şey yemedim. Almila ile Miranda şu an içeride oynuyorlar. Anne ödevlerini düzenliyor. Anne ödevlerini düzenliyor. Ben de şimdi bu börekten yiyeceğim afiyetle. Sonra kaldığımız yerden temizliğe devam. Arkadaşlar şimdi bu aynayı silecektim. Şöyle bir yaptım silerken. Darararım. Burası meğersem açılıyormuş. Bunları buraya dizdim. Hiç sevmem böyle aynanın önünde. Ivır zıvır böyle şu şeyde yani. Hiç hoşlanmıyorum kalabalıktan. Bakın buradaki bütün kalabalık buraya. Aa, çok sevdim. Arkadaşlar kapıları sildim. İki banyoyu da hallettim. Bu banyoyu da hallettim. Sadece yerleri süpürmek kaldı. İnşaat oldu. Yani inşaat dediğim bir yer kırılması gerekti. Onun için bu banyoda biraz şeyler var. Hallettim yani böyle.
Şimdi çamaşır var makinede. Onun bitmesini bekliyorum. O bitince hemen onu asıp tekrar makineye çamaşır atacağım. Çocukların odası da okey. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra izleyeceğiniz video ev turu olacak. Benden çok istiyordunuz ev turunu. Bu videodan sonraki videoda ev turu yapacağım. Şimdi bu üç yer bitti. Zaten şu odayı kullanmıyorum arkadaşlar. Bu odaya hiç girmiyoruz ama bu odada şu çamaşırları alacağım. Bir ara çok çamaşır vardı. Buraya da asmıştım. Kurumuş. Buraya da şöyle bir üstten bir toplayacağım. Ondan sonra kaldıracağım onları da. Bu odaya hiç girmiyoruz zaten dediğim gibi. Şimdi sıra...
Şu kovadan yaptım şimdi, fırına koydum. Ben çok sevmiyorum ama Halis çok seviyor. Yine almıştım ben bir tane. Fırına attım şimdi. Yemeğim de var zaten. Buzdolabımın içi bomboş. Bu hafta pazara gideceğim. Ve dolabımın içi de temizlenmesi lazım. Şöyle yemeklerimi de çıkartayım. Bulgur pilavım ve tarhana çorbam var. Şimdilik şöyle koyacağım.
Çünkü bunun şeyli, aygazın şeyleri de bulaşık makinesinde. O bitince ısıtırım zaten. Ay bunu da alışveriş yapıp temizlemem lazım buzdolabında. Baksanıza bomboş. Böyle işte. Şimdi yemeklerim de hazır. Evdeki işlerimi de bitirdim. Bir tek şeyi bekliyorum arkadaşlar. Çok çamaşır var. Çamaşır makinesi bitsin. Hemen tekrar çamaşır açacağım. Çocuklar da içeride meyve yiyorlar. Çamaşırı asayım. Ondan sonra işim bitiyor. Yemek faslına geçiyoruz. Aynı ödevlerini kontrol ederim çamaşırları astıktan sonra. Ondan sonra çok bir işim kalmıyor zaten. Duşa gireceğim. Bir de duşa girmem lazım. Bütün işlerimi bitirdikten sonra bir duşa girerim. Ondan sonra da zaten akşam olur. Çocuklar yatar. Saat bu arada 5'e geliyor. Akşam oldu. Bakın biraz yağmur da çiseliyor. Zaten ben anlamadım bu havayı. Sinop'ta hava arkadaşlar bir sıcak bir soğuk. Yağmur böyle çok yağmıyor. Böyle bir çiseliyor bırakıyor. Bir saat yağıyor duruyor. Sonra güneş açıyor. Çok değişik bir hava var. Sizin oralarda havalar nasıl? Ya bu hiç hayra alamet değil yani. O Aralık ayının sonuna doğru geliyoruz. Ama hala kış gelmedi. Çok enteresan. Şimdi Armila ödevini yapıyor. Miranda içeride. Ödevini okulda unutmuş. Hepsini ben yazdım bunların. Böyle eşitliğe geçmişler. Şimdi ödev yapıyor. Hadi sen bitir onu hemen. Sonra o kitabı da okuyacaksın, tamam mı?
Ne niye çıkmadı ya?
<laughs> Çekin. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu şey hamsi gibi kötü kokmuyor.
Ne bu?
İstavrit.
Cinekop.
Cinekop pardon.
Kanki hamsi tadı hiç gibi kokmuyor ya.
Evet çok ağır kokuyor hamsi. Biz Esra'lara geldik, balık yapıyoruz.
Hamsi yağlı kendinden ya.
Balığı Halis yapıyor. Ben yemem ama. Bu balıkları da Halisciğimin babası tuttu arkadaşlar. Bakın. Olta balığı deniyor değil mi bunlara? Böyle arkadaşlar bir sürü bayağı tutmuş. Bu kadar mı tutmuş, daha fazla tutmuş mu yoksa? Bu kadar mı? Öyle. Şimdi biz de afiyetle yiyeceğiz. Ben yemeyeceğim, onlar yiyecek. Esra da salata yapıyor. Böyle. Ben de ortalığa bakıyorum böyle. Şimdi çay demleyeyim. <laughs> Ne demem gerekiyor şu an bilemedim.
Paluk.
Paluk.
Şey demen gerekiyor. Bence Esra'nın salataları daha güzel. <laughs>
Evet Esra, ben senin şu salatanı çok seviyorum ama. Çok güzel oluyor.
Herkes çorba içiyor değil mi? Herkese çorba koyuyorum.
Ben az alayım ya.
Tamam abi.
Evet, balıkları kızarttı Halis. Katyana Halis. Bu da Esra'nın salataları arkadaşlar. Şimdi afiyetle yiyecekler. Ben sadece çorba içeceğim o kadar. Başka bir şey yok.
Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Çocukları yatırdık. Ben de bilgisayarı açtım. Montaj yapacağım. İlk defa kullanacağım bir montaj programı olacağı için beni bayağı zorlayacağını düşünüyorum. <laughs> İnşallah kolay olur. Şimdi ben montajı yapayım. Yarınki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.